Arkadaşlar herkese selamlar. Yine bir sabahın köründe uyandık ve Mallorca'dayız. Bu ara Mallorca'ya çok sık geliyoruz biliyorsun. Alpine'i daha önce kullanmıştım. Burada yine. Bugün de Opel'in yeni ulaşılabilir fiyatlı modeli Frontera için geldik. Opel'in yeni modeli Frontera aslında Stellantis grubunun Smart Car adını verdiği yepyeni bir platform üzerinde geliştiriliyor. Ne anlama geliyor Smart Car? İşte daha ulaşılabilir fiyatlı modelleri üretmek, ortaya çıkarmak, insanları buluşturmak üzere Stellantis grubunun geliştirmiş olduğu bir platform. Nereden tanıyoruz? İlk başta Citroen E C üç, onu da incelemiştik, hatırlarsınız, buraya tıklayarak izleyebilirsiniz. E C üç, onun büyüğü C üç Aircross ve E C üç Aircross'ta gördük. Şimdi de Opel'de kullanılıyor. Zaten şöyle yandan baktığınızda C üç Aircross'a ne kadar benzediğini görebiliyorsunuz. Ben böyle ufak ufak bilgiler verirken etrafında da döneceğim siz de görün diye. Bu jantlara geleceğiz sonra, merak etmeyin. Böyle kocaman yedi kişilik bir B, B Plus da diyebilirsiniz. Sonuçta dört buçuk metreye yakın bir boyu olan araçtan bahsediyoruz. Nispeten ulaşılabilir fiyatta olacağı için Türkiye'de de iş yapacağını düşünüyorum. Ben genel itibariyle otomobili beğendim bu arada. Yani açıkçası beklentimden daha iyi bir araçla karşılaştım. Ama tabii burada önemli olan kriter ne? Para. Ne kadar isteyecekler bilmiyoruz. Onu göreceğiz. İlkbahar aylarında gelecek. Sustalı bir anahtarı var. Da onu da <laughs> göstereyim. Ama merak etmeyin. iki bin yirmi beşte bunun böyle start stoplu versiyonunda gelecekmiş. Ama anahtardan daha çok konuşulan bir şey var. O da bu jantlar. Şimdi diyeceksiniz ki yani sene olmuş iki bin yirmi beş. Bu kara jantlar, kara jant derler ya bunu Anadolu'da. Saç jantlar böyle beyaza boyanmış. Niye böyle bir şeyde kullanmışlar? Açıkçası bunu ağırlıklı olarak Avrupa pazarı için geliştirdiklerini söylediler. Baz donanımda bu jant seçeneği de olacak. Ben Türkiye'ye gelip gelmeyeceğini sorduğumda onlar da kararsızlar. Yani getirip getirmeme konusunda, çünkü ben de Instagram'da yaptığım yorumlarda insanlar karpuz gibi yüzde elli yüzde elli ikiye ayrıldı. Kimisi nefret etmiş, ne alaka böyle bir jant kullanılır mı? Kimisi de beğenmiş. Bu arada ben beğenen taraftayım. Sakın beni linçlemeyin. Yani sonuçta bu jant, bu tarz jantlar Defender'da bile kullanılıyor. İtalyan arkadaş gidiyor. Yolda da güzel görülüyor bak, iz açıklığı falan çok güzel otomobilin. Dolayısıyla ben beğenen taraftayım. Bu arada lastik ölçülerini de vereyim hemen size. Kaçmış? iki yüz on beş, altmış beş, on altı. altmış beş köfte yanak. Severiz. Çok konforlu. Yani yalıtımı, sürüşü, onları zaten içeride anlatacağım. Şöyle bir tasarımına da bakalım hızlıca. Yani yine kendilerince tabii markalar burada kendi imzalarını buraya koyuyorlar. İşte kaputta böyle bir form vermişler. Burada aslında şu ön yüzü böyle kapalı ve köşeli yapabilmek için bakın burada mesela böyle bir ek parça var. Bu arada EcoLed adını verdikleri bir far sistemi kullanılıyor. Bu farların saatte on yedi wattlık bir enerji tüketimine sahip olduğunu söylüyorlar. Yani artık verimliliği arttırmak için farlarda bile böyle komple, işte bizim bir ara floresan kullanıyorduk, sonra L E D'e geçtik ya. Aynı onun gibi buradaki enerji tüketimini bile hesaba katıyorlar. Burada bir hava girişimiz var. Artık Opel'in vizör adını verdiği bu ön yüzeyden bahsetmiyorum. Bunu hepimiz ezberledik. Yeni logoyu burada kullanmışlar. Burada bir hava girişi var. Yani aslında genel itibariyle baktığımızda Opel'in diğer modellerinde işte Grandland'de, Astra'da, Corsa'da gördüğümüz bir ön yüz olduğunu söyleyebilirim. Şurada böyle fake hava girişi gibi görünen ama hava girişi olmayan bir parça görüyoruz. İşte zaten jantları gösterirken şu dodikleri gördünüz. Yandan da görüntüsü bu. Yani oldukça düz ve akıcı çizgilere sahip. Tavanı beyaz. Bu bu arada tabii elektrikli versiyonda siyah olarak tercih edilebiliyordu. Kapı kolları siyah.
Mesela bu enteresan. Bak buradaki aynalar mesela boyasız geliyor. Yani bize nasıl gelecek tabii bunlar değişiklik gösterebilir. Bu arada donanım olarak iki farklı seçeneği olacağı söylendi. Edition ve G S. Tabii paketler Türkiye'ye gelecek modellerde değişiklik gösterecek ama bize hibritte Edition ve G S ama elektrikte dolu olan G S ile geleceği bilgisini aldık. Ama baz donanımda bile zaten bütün standart işte olması gereken malum G S R iki kapsamında bütün güvenlik özelliklerinin ekleneceği söylendi. Bu tabii hibrit olduğu için bunu açmanın manası yok ama içeride sürüş esnasında da bahsedeceğim. Elektrikli versiyonun on bir kilowattlık A C, yüz kilowattlık D C şarj kapasitesi var. kırk dört kilowatt saatlikte bataryası var ama onun elli dörtlük versiyonu da gelecek. Detayları içeride sizinle paylaşacağım. Şöyle arkaya doğru geçerken yani bu otomobilin aslında yedi kişilik olabileceğini şuradaki farktan anlayabilirsiniz. Bu arada bu Jestum'daki kalınlık içeride çok hissettirmiyor kendini. Şuradaki küçük kelebek camıyla onu kurtarmayı başarmışlar. Efendime söyleyeyim, şöyle arkaya doğru geleyim. Yine Grandland'den hatırlayacağımız şekilde böyle enteresan bir far tasarımı var burada bak. Mesela şu aradaki parça da böyle hani gövdeyle aynı renk. Aslında burası plastik. Bunu yıllar önce işte Mercedes S serisinde de yapmışlardı. Onlarda da böyle iki parça vardı. Gövdeyle aynı renkte. Ama burası plastik. Böyle çok basit, yalın, sade bir tasarım var. Dik bir arka kısım var. Burada mesela spoiler gibi güzel bir çıkık kısım yapmışlar. Mesela enteresan. Bunlar da zor bir şeydir. Hep mühendislerin <laughs> zorlandığı şeyler. Menteşeler böyle burada otomobilin tavanının yüksek görünmesine neden olmuş. Öyle söyleyeyim. Tavandaki şu tavan rayları e, üzerine takılacak ekstra bir aparatla iki yüz kırk kiloya kadar yük taşıyabiliyor. Bunun böyle bir çadırlı versiyonu da yapmışlar. Yani kampa gidecek olanlar bunun üstüne işte iki tane karşılıklı şeridi atıp üzerinde çadır açıp kamp yapabilirler. Arkaya gelelim. Kocaman bir bagaj var. Şimdi geçen de bir tane arkadaş kendince bizi linçlemiş. Ya işte üşenmişsiniz çantaları indirmeye falan. Ya neden üşenelim yani, şunu aşağı indirmek iki saniyelik iş. Ben sadece ölçek olması açısından size bagajda fikir vermesi açısından bu sırt çantasıdır, valizdir, onları bırakıyorum. Burada da keza bıraktım. Mesela bir sırt çantası var, bir kamera çantası, bir tane de mont. Yani bagajın büyüklüğünü anlayabilirsiniz diye. Şimdi burada mesela bu araç beş kişilik. Bu zemini aşağıya da taşıyabiliyorsunuz. dört yüz altmış litrelik bir bagaj hacmi var. Bu arka koltukları yatırdığınızda da kocaman bin altı yüz litreye kadar çıkabiliyor. Elektrikli bir bagaj kapağımız yok ama onu sonradan belki çözebilirler diye düşünüyorum. Geri görüş kameramız burada. Plakamız off elli üç, off altmış bir <laughs> olması lazım. Bütün Trabzon ve Rizelilere selam olsun. Şöyle gelelim. Şimdi koltuk tam Galatasaraylılara göre bir otobüs olmuş benim gibi. Şimdi şöyle bir arkaya bakalım. Ön koltuk bana göre ayarlı. Arkası böyle bak, hiçbir doku yok. Yani şurada bir normal deri gibi görünen bir tabii sert plastik doku yapmışlar. Buralar dahi sert plastik. Burada güzel bir yarım litre şişenin sığacağı boşluk var. Camlarımız zaten otomatik, onlara girmiyorum artık. Bak bu arada camlar yekpare mesela. Burada hani normalde bölerler bunu ama bölmemişler. Böyle yekpare bir cam yüzey burada karşımıza çıkıyor. Evet, arkaya geldik. Hop, şu Omuz hareketimizi yaptık. Şimdi bak, ön koltuk bana göre ayarlı. bir yetmiş yedi boyum var. Şöyle bir karışlık bir diz mesafesi var. Bu tabi hibrit olduğu için altta bataryamız yok. Batarya olmadığı için bak şurada da boşluğumuz yok. Şu baldır boşluğu yok. Çok rahat oturuyorum ama elektrikli de durum biraz daha farklı. Bataryalardan dolayı taban yüksekte. O yüzden şöyle hafif şu bacağı şöyle kaldırıyorsun. Şöyle oturmak durumunda kalıyorsun. O da bir süre sonra bu dize yük bindirebiliyor. Baş mesafesini de göstereyim. Yine beş parmaklık bir baş mesafesi var. Efendime söyleyeyim. Arka tarafta böyle güzel fonksiyonel cepler yapmışlar. İşte telefonu koymalık vesaire. Burada da var bir tane. Arkada yine bu cebimiz var. Ortada bir kol dayamamız yok. altmışa kırk yatıyor bu arka koltuklar. Ya gerçekten ferah ferah olduğu için <laughs> ben de böyle rahat rahat hareket ediyorum içeride. Bayağı geniş yani içerisi. Arkadaki koltuklar tabii yani olur da Türkiye'de satışa sunmaya karar verirlerse çocuk koltuğu <laughs> olarak kullanılır diye tahmin ediyorum. Çünkü arkada bayağı bir küçük alan kalıyor. Yani şu koltukların hani ileri geri kaydırılabilir özelliği olsaydı belki bir nebze ama sadece böyle katlanabiliyor. Bakayım yüksekliği ayarlanabiliyor mu? Yok. Evet. Böyle güzel koltuklarımız var ama bu koltukların önde ayrı bir özelliği var. Hızlıca öne geçiyorum. Öne geçmeden de şurada gördüm. Şurada bir ortada ışığımız var ama şu an yanmıyor. Niye yanmıyor ben de anlamadım. <laughs> Çünkü ben göstermek istiyorum. O yüzden çalışmıyor. Geldik öne. Şimdi bak ön tarafta şöyle değişiklikler var. Burada böyle bir metal görünümlü bir plastik parça kullanmışlar. Değişik bir hava katmış yani şöyle bir bütünleşik olarak içeride sürüş esnasında güzel görünmesini sağlıyor. Ve bir tık hani bir tık kaliteyi arttırdığını söyleyebiliriz. Şu kötü sert kötü demeyeyim de ki <laughs> sert plastikle kıyaslayacak olursak burada yine bak kolunu koyacağın yerde yine bir yumuşak bir destek yok. Bildiğimiz kumandalar bunlar. Efendime söyleyeyim. Burada tabii ön tarafta biraz daha geniş bir kapı içi cebimiz var. Şurada küçük bir göz var. Altında da kaydırmaz var. Bu gözün büyüğü burada ön tarafta ön yolcu için hazırlanmış. Şimdi gelelim bak koltuk diyorduk ya. Bu koltuklar A G R onaylı ve IntelliSeat diye geçiyor. Bak şurada bir yükselti var, görüyor musun? Bu şeye benziyor. Ben bazı ayakkabılarda böyle memory foam oluyor ya ya da işte visko yataklar oluyor. Vücudunuzun şeklini alıyor yattığınızda ve bu omurgaya olan baskıyı azaltıyor. Bu sayede de bel ağrılarının önüne geçiyor. Bu da uzun yolda sizin yükünüzü aldığı söylendi. Bu sayede de herhangi bir ağrı oluşmasının önüne geçiyor. Burada bak mesela kot kumaşı gibi enteresan bir kumaş kullanmışlar. Terletmiyor. Bu benim hoşuma gitti. Küçük bir kol dayama var burada. Ama yani işte iki tane yarım litrelik şişe içine sığar ama ileri geri aa kayıyormuş ya. Bütün yol boyunca ben elimi arkada taşıdım. Neyse artık misafir gibi durmayayım değil mi? İçeri geçeyim. Geldik direksiyona, şöyle bir cam verelim. Sustalı anahtarımızla. Çık çık. İki tane on inçlik ekranımız var burada. Burası dokunmatik. Bak böyle dıt dıt böyle doksanlardan kalma sesleri var. O enteresan. Şurada hız sınırı uyarısını ve şerit takip sistemini devre dışı bırakabileceğiniz fiziksel tuşlar var. Burada far yüksekliği ayarımız var. Buralar zaten komple sert. Şuradaki parçaya ben çok takılıyorum. Yani mesela ambiyans aydınlatması gibi bir şey var ve sadece bunun içinde yanıyor ama çok böyle soluk yanıyor. Karanlıkta görebiliyorsunuz onu. Ön konsolun tasarımı yine zaten diğer Opel modellerinden tanıdığımız şekilde Mokka'da olduğu gibi bunu böyle ortaya yerleştirmişler. Ön konsol sürücüye dönük tasarlandığı için burada böyle bir eğiklik var. O yüzden bunu böyle iki parçaya bölmüşler. Ben bu Yüzeyi seviyorum. Bak buraya mesela yine bir köpek balığı yüzgecini koymayı başarmışlar. Burada bir kablosuz şarjımız var. İşte şu harita şu an bağlı. Burada iki tane bardaklığımız var. Burada bak bunu biraz daha geniş şişe vesaire koymak isterseniz bunu kullanabiliyorsunuz. Tek bölgeli bir klima sistemi var. Koltuklarımız da burada mevcut. Hatta direksiyon ısıtmamız dahi var. Şu malzemelerin bakın yerleşimi böyle garip. Biraz ucuz duruyor yani şu sabunların arası açık. Bunlar yamuk duruyor. Bunlar birbirine yakın. Bu kötü duruyor. Piyano bilek gibi görünen tek kısım burası ama orada da böyle dalgalı dalgalı bir plastik kullanılmış. Burası güzel. Hani buradaki kalite konusunda herhangi bir problem yok. Vites seçicimiz zaten bildiğimiz Stellantis'teki, Stellantis'in tüm modellerinde gördüğümüz vites seçici. Burada bir elektromekanik park frenimiz var. Burada da bir gözümüz var. Yani burası da eh diyebileceğimiz, ihtiyacınızı karşılayacak kapasiteye sahip bir torpido gözümüz var. Yukarıda da zaten aynı yine şu plastikler. Hani çok da ben önemsemiyorum ama takılanlar olabiliyor. Ha bak mesela bizim dün kullandığımız G S donanımda bu tamamen otomatikti. Burada böyle manuel ayarlıyor. Gece modularımız bu şekilde. Evet, genel itibariyle böyle olduğunu söyleyebilirim. Eksik kalan bir şey var mı? Bak şu kapı kolları mesela bunları da siyah bayağı plastik bırakmışlar. Hani bu da mesela şunun aynı renge boyanabilirdi. Ama bu tabii G S donanımı olduğu için belki ondan kaynaklı böyle bırakmış olabilirler. Daha fazla sözü uzatmayalım. Yola çıkalım. Yolda da biraz anlatacağız. Şu geri vitesi göstereyim size. Geri görüş kamerası da bu şekilde. Zaten tek açılı. Sadece arkada kameramız var. Onun dışında arayüz yine bildiğimiz bir arayüz. Ha, eleştiri ses açma tuşu burada. Yani bir anda mute'a basmak isterseniz buna basmanız gerekiyor. Dokunmatik hassasiyeti güzel ama renkler yine soluk, daha böyle canlı olmasını açıkçası isterdim. Burası da bu şekildeydi. Şöyle bizim yolumuz bekliyor. Buradan da yol bilgisayarını değiştirebiliyorsunuz. Tüketim verilerine ulaşabiliyorsunuz. Hadi o zaman yola çıkabiliriz. Yolda da detayları anlatacağım. Yolda görüşürüz. Geldik kara jantlı Frontera'nın içine.
Evet ya.
<laughs> Çok olay oldu ama sürüşe bile yansıyor. Şimdi hepsini anlatacağız. Sevgili Özge Trafik'te burada. Özge Trafik'te değil, burada.
Selam arkadaşlar. <laughs> Yine esprilerle giriş yaptı.
<laughs> Her zaman.
Duyulur.
<laughs> Hiç boş geçmem. Şimdi jantları yüzünden çok yürüdü. Yani otomobil çok konuşuldu. Yani neden bu kadar konuşuldu onu da anlamıyorum. Sanki insanlar bu jantı böyle işte retro değil de böyle eski ucuza işte maliyetleri düşürmek için yapıldığını falan hani e, düşündüler genelde, ama aslında yani temelde öyle bir hedef de olabilir, onu bilemeyiz tabii ki, ama görsel olarak bence güzel olmuş. Öncelikle senin yorumunu alayım.
Şöyle görsel olarak evet çok güzel. Bence şu yüzden çok konuşuldu. Uzun zamandır böyle yeni bir modelde bu tarzda bir jant görmediğim için birden şok olduk. Ben ilk kez buraya geldiğimde bu arada öğrendim yani böyle bir jant kullanıldığını.
Doğru. <laughs> Senin ama yaşın ortaya çıkıyor öyle yapınca. <laughs> Küçük de değil ki gerçi, kaç, yirmi dokuz oldu değil mi?
Ya neyse tamam otuzda bir var. <laughs> Arkadaşlar şöyle yani.
<laughs> otuza bir var.
Benim yorumumu soracak olursan görünüşü çok güzel ama tercih etmeye geldiği zaman iş tercih eder miydim?
Hı hı.
Ben etmezdim. Çok güzel görünüyor. Evet başkasına görünce ne güzelmiş derim ama diğerine Bir kullanıcı olarak alsam.
Ya İnsanlar karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldı bu konuda yani sevenler ve sevmeyenler. Ben de mesela tercih edebilirim yani böyle bir jantı. Niye tercih ederim? Şimdi o tarafa geleyim. Bir kere köfte gibi yanaklar var biliyorsun lastikte. O yüzden bence hani görselliği bir tarafa, ben her zaman fonksiyonellikten yanayım. Yani fonksiyonu güzel. Ee, ne anlamı geliyor? İşte çok daha konforlu, mesela bozuk zeminli bir yolda gidiyoruz bizim ülkedeki gibi. Nispeten bazı bölgelerde, benim en azından oturduğum bölgedeki yollara benziyor. Onları düşündüğümüz zaman gerçekten konforlu diyebiliriz. Bu arada genel olarak otomobilin konforu beklediğimin üzerinde. Burada bir yol çalışmasına denk geldik.
Bu arada lafını kesiyorum ama şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Heh, yes.
Şimdi beğenenler ve beğenmeyenler ayrıldı ya, biz de ayrıldık aslında.
Evet.
Sen tercih ederdin, ben etmezdim konuşuyoruz.
Evet. Tabii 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 tabii.
Dün arkadaşlar benim kanal içinde elektrikli versiyonun bir test sürüşünü gerçekleştirdik. Onda diğer jant vardı, bu alıştığımız jant tasarımı.
Evet.
Onda da ama inanılmaz konforluydu yani.
Evet evet yok zaten ona geleceğiz. Şimdi genel olarak Frontera'nın, daha doğrusu Stellantis grubunun bu platformu süspansiyon konforu konusunda başarılı. Evet malum Citroen'in başlattığı bir platform. Nihayetinde oradaki o nüanslar diyelim konfor tarafındaki buraya da aktarılmış ki Opel markası genelde böyle yol tutuşuyla bilinir. Hani efsanevi işte Lotus'tan alınan süspansiyonların vesaire, Lotus tarafından geliştirilmiş süspansiyonların olduğu modelleri de var geçmişinde. Ama bu arada bu asla kötü değil çünkü yani tabii ki dinamik bir otomobil değil ama hani böyle kendini çok da fazla salmıyor. Yani virajda oradan oraya yatan bir araç da değil. Tam optimum böyle güzel ayarlanmış bir süspansiyon sistemi var. Arkası torsiyon bu arada. Yani B segmenti tabii bu B, B plus da denilebilir boyutları itibariyle. Genel olarak baktığınızda hani hem süspansiyon hem de dinamizm arasında çok güzel bir denge sağlanmış. Artı olarak yalıtımı çok başarılı. Yani hem otobanda kullandık dün, hem elektrikli versiyonu kullandık, hem de bugün işte bu hibrit versiyonu kullanıyoruz. Gerçekten hem motor hem de cam hem de tekerlek yalıtımı tarafında başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Yalıtım gerçekten çok başarılı. Dün ben de fark ettim. Yani yüksek hızlarda özellikle hani hissetmek istiyorsunuz ya, o birden bir işte bir rüzgar sesi de alıyor mesela, şey yol sesi alıyor vesaire diye. Bence yani ortalamanın daha üstünde bir yalıtım seviyesine sahip.
Evet. Evet, evet. Yani çünkü işte sonuçta bu platform biliyorsunuz Stellantis grubunun daha ulaşılabilir otomobiller geliştirmek ve üretmek üzerine ortaya çıkardığı bir yapı. Dolayısıyla işte beklentiler hep aşağıda kalıyordu. Keza işte her yerinde böyle plastik plastik var diye insanlar dedi ki ya bu tamam ucuz işte Duster'a rakip, ki Duster da şimdi Renault'e markasıyla birlikte çıktı ülkemizde biliyorsunuz. Algısını biraz daha yukarı çekmeye çalışıyor. Burada da öyle bir beklenti vardı. Hani daha böyle aşağıda daha ulaşılabilir fiyatlı bir araç olacağı için hani çok da önemsenmemiş gözüyle bakılıyordu ama asla öyle bir durum yok. Yani beni açıkçası şaşırttı. Ben statik olarak incelediğimde çünkü şey geliyordu bana ilk baktığımda. Yani hani böyle hani biraz ucuz plastik, hani belki kullanırken çatırtılar çuturtular gelir falan. Öyle bir otomobil değil. Bayağı rigid hissettiriyor. Bütün malzemeler, e, hatta otomobilin genelinde aynı hissi alıyorsun. Şimdi direksiyon tarafına geleyim. Burada da çünkü e, hisler güzel. İncecik bir direksiyon simidi var. Hani ve sürüş esnasında gayet direkt, hani öyle bir boşluk yok şeylerde, tepkilerde.
Tam olması gerektiği gibi. Böyle mesela şu an yerler ıslak olduğu için hafif kafadan kaydı ama genelde böyle işte dün de kuru bir zeminde kullanmıştım. Orada hiç böyle tutunmayla ilgili en ufak bir problem yoktu. Tabii dün kullanmış olduğumuz jantlar daha büyüktü.
Daha büyüktü.
Onun, onun da belki etkisi olabilir. Şimdi köfte yanağı böyle binince bir, bir noktadan sonra aynen salıyor olabilir.
on yedi inçti onlar. Bunlar on altı mı?
Aynen öyle. Şimdi onun dışında performans tarafına gelelim. Hatta teknik tarafa geleyim. Öncesinde bir elektrikli tarafı anlatalım. Orada kırk dört kilowatt saatlik bataryaya sahip yüz on üç beygirli bir paket vardı.
Evet.
Bunun sıfır yüzü
on nokta iki saniyeydi.
on iki saniyeydi. Bu dokuz saniye.
Doğru, tam on iki nokta bir.
on iki nokta bir saniye.
Çok özür dilerim.
Ha, tamam. Onun sıfır yüzü on iki nokta bir saniyeydi. Son hızı da yüz kırktı yanılmıyorsam.
Aynen öyle.
Ee, burada ise dokuz saniye sıfır yüzü dokuz saniye düşüyor. Yani bir anda aslında üç saniyelik bir ilerleme var. Tabii ki farklar neler? Şimdi burada bir nokta iki litre turbo, işte PureTech ama o sorunlarından arındırılmış üç silindirli.
üç silindirli.
Biliyorsunuz o bir dönemde işte şey çıktı, üç silindirli motorlar trigeri işte yağ karıştırdığı için motorda risk yarattığına dair söylentiler çıktı. Doğru da olabilir, yaşayanlar olabilir.
Bu arada geçen bana soru cevapta bir sürü onunla ilgili şey gelmiş.
Aynen.
Instagram'da bazen yapıyoruz ya. Bir sürü yorum, soru gelmiş.
Aynen.
Yani ne düşünüyorsunuz, bu gerçekten böyle mi falan diye.
O sorun ama tespit edildikten sonra zaten Stellantis grubu tarafından hemen çözüme kavuşturuldu.
Aynen.
Dolayısıyla burada da problemsiz. Şimdi onun üzerine yirmi sekiz beygir güç üreten bir şanzımana entegre bir elektrik motoru var. Aslında mild hibrit olmasına rağmen gerçekten tam hibrit gibi davranan bir sistem var. Ben bunu daha önce Tonale'de de kullandım. İşte daha önce test ettiğim Egea'da da vardı bu. Stellantis grubu aslında bu e, kombinasyonu çok güzel başarıyor bence. Şanzıman üzerine yerleştirilmiş bu e, elektrik motor desteğini. Bu sayede işte kalkarken de geri manevrada da normal sürüş esnasında da eğer düz gidiyorsa otomobil, hani ihtiyaç yoksa çok da fazla güce, orada hemen içten yanmalı motoru kapatıyor ve elektrikli olarak gidebiliyorsunuz. Benim otomobili aldığımdan beri sıfırladım tabii, arada gazladık ettik falan. Ee, normal şehir trafiğinde de kullandım, işte dağ yolunda da kullandım. altı nokta üç litre şu an kırk kilometrenin ortalaması, yüz kilometrede altı nokta üç litrelik bir tüketim değeri sunuyor. Bu motorla tabii ki çok daha esnek kırk sekiz voltluk bir mimariye sahip buradaki elektrik tarafındaki destek. Yine Özge'nin koltuğunun altında bir sıfır nokta dokuz kilowatt saatlik bir batarya var. Küçük bir batarya. Ama bu da tabii ki yeterli oluyor. Hatta ben neredeyse şu göstergeden şöyle bastığımda şu pilin hiç indiğini görmedim. <laughs> Sürekli olarak dolu, garip bir şekilde.
Sürekli dolu, evet ya.
Yani bu arada bu otomobiller ön üretim otomobillermiş. Mesela dünkü kullandığımız elektriklide ortalama tüketim değerini göremiyorduk. Onu kapatmışlar. Burada da belki hani o bataryanın inip çıktığını göremiyor olabiliriz. Sadece full bir şekilde görünüyor olabilir, bilmiyorum. Bunu da yeri gelmişken sizinle paylaşayım istedim. Teknik tarafta ne kaldı? yüz kırk kilometre onun son hızı söylemiş miydik? Bunun yüz doksan kilometre saatte yüz doksan kilometre aynen.
Söylemedin, şimdi söyle.
E, tüketim tarafında da en azından kendi kullandığım değeri sizinle paylaştım. Onun dışında her şeyi anlattık herhalde. Var mı eksiğimiz?
Son hızlarından bahsedebilirsin.
İşte yüz kırk, yüz doksan onu söyledim.
Orada ben senin lafını kestim. <laughs> Şimdi tekrar al demek istedim.
Ha, ha yok ben orayı sen doğal işte şimdi paylaştık seninle.
Ha tamam, süper.
Kaydettim onu.
Sen de her şey doğal, pardon, özür dilerim.
<laughs> Tabii tabii akıyor.
Evet.
Estağfurullah canım. İşte anlattık.
Güzel ya. Bir de şöyle bir şey var aslında. Yani hani şimdi şuna odaklıyız ya. Uygun fiyatlı bir S U V'ye ulaşılabilme. Yani hani markanın aslında stratejisi de bu. Şimdi bunu bize söylemeseler muhtemelen normal standartlarda değerlendirecektik ve ben, ben ona rağmen değerlendirecek olsam bile gayet beğenirdim. Bir B S U V, işte B plus hatta ortalamasında bir araç olarak değerlendirdiğin zaman gayet iyi arkadaşlar. Eğer söylenildiği gibi şu anda Mokka'dan daha uygun bir, nispeten daha uygun bir fiyatta geleceği konuşuluyor. Umarım öyle olur. Öyle olursa da bence ülkemizde çok tercih edilir. Çünkü hem gerçekten sürüş anlamında güzel, tüketim anlamında da anladığımız kadarıyla iyi.
Tabii o aşağı iner.
Her ne kadar verilere şu anda ulaşamasak da.
Aynen.
Aynı zamanda işte ailelerin tercih edebileceği bir araç. Yani geniş, güzel, konforlu. O yüzden yani bence ülkemizde bayağı bir sevilecektir diye tahmin ediyorum.
Ağzına sağlık. Bu arada yedi kişilik versiyon için şu an herhalde Türkiye'ye gelmesi planlanmadığı söylendi.
Hı hı. Planlama.
Ekstra olarak şu bilgileri de vereyim. Çünkü iki bin yirmi beşte bu otomobil gelecek bahar aylarında ama üzerine bazı güncelleştirmeler de yapılacak. Mesela iki bin yirmi beş Ağustos'tan itibaren start stop tuşunun da ekleneceği söylendi donanıma ki şu anda bayağı böyle sustalı bir anahtarla siz bu otomobili kullanıyorsunuz.
Hı. Çok ilginç ya. <laughs> Çok ilginç gerçekten.
Aynen. Ee, onun dışında bir de ekleyeceğim bir diğer konu da iki bin yirmi beş yine muhtemelen ikinci yarısından itibaren bu otomobilin bir de elli dört kilowatt saatlik bataryaya sahip versiyonu gelecek. Az önce söyledim ya, elektrikli versiyon kırk dört kilowatt saat bataryaya sahip. Onunla birlikte üç yüz üç yüz beş kilometrelik bir menzil vaat ediyor. Ama bu eklenecek olan elli dört kilowatt saatlik uzun menzilli versiyonda dört yüz kilometrenin üzerine çıkacağı söylendi. Neden başta bu motorla tanıtılmadığı ile ilgili de bir soru geldi. Ona istinaden de şöyle bir yanıt verildi. Yani bu otomobil biliyorsunuz zaten Stellantis grubu içerisinde işte Citroen'in başlattığı E C üç, E C üç Aircross üzerinde geliştirilen bir araç. Keza bunu işte Fiat da yakın zamanda Panda ve Grande Panda olarak lanse edecek. Etti de hatta. Belki biz de onu kullanma fırsatına erişiriz. Ar-Ge sürecinin biraz zaman aldığı için bu elli dört kilowatt saatlik bataryanın birazcık geç tanıtıldığı bilgisini aldık. Dolayısıyla yani onun gelmesi o yüzden biraz zaman alacağı söylendi. Hala bir optimizasyonun devam ettiği ve o tamamlama, Ar-Ge çalışmalarının tamamlanması ardından bunun da satışa sunulacağı bilgisini aldık.
Aldık.
Bence her şeyi anlattık. Ee, eksik olarak gördüğüm şeyleri hemen paylaşayım. Bu, bu arada şu güzel, yani biliyorsunuz G S R iki ile birlikte gelen bu e, bip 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 sürekli işte e, bütün A D A S'lar, sürüş destek sistemleriyle ilgili uyarıları buradan kapatabileceğiniz iki tane fiziksel tuş yapmışlar. Birisi şerit takibi kapatıyor, diğeri de bu hız sınırı uyarısını kapatıyor. Bu güzel. E, bu çünkü sadece bizim Türklerin, yani Türkler olarak bizim şikayet ettiğimiz bir şey değil.
Bundan Avrupalı kullanıcılar da şikayetçiymiş. O yüzden böyle bir tuş da buraya eklemişler. Sesleri bir garip, böyle bayağı dınk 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 böyle doksanlardan kalma şey gibi eski tip uyarı sesleri var. Yani hani o yeni bir otomobile bence yakışmıyor. Daha böyle şık, daha akustik bir ses olabilirmiş. Ne yoktu bir de şey.
Sunroof yok.
Sunroof yok. Aynen sunroof. Yani benim için bir eksi değil ama Türkiye'de çok aranan bir şey.
Çok seviliyor. Olsa güzel olurdu.
Seviliyor.
Tarzına da yakışırdı.
Olsa güzel olurmuş. Evet yani evet, sonuçta kocaman bir araç. Hani içeride daha ferah bir alan olabilirmiş. Değil klimamız.
Bir eleştiri de ben yapayım mı?
Yap yap.
Hani az önce dedin ya burada batarya var diye. Arkadaşlar yolcu koltuğu normalden bence, bence diyorum altını çizerek birazcık daha yukarı konumlandırılmış.
Evet.
Yani bayağı bir yukarıda seyahat ediyorsunuz. O yüzden biraz burada ayar olsaydı en azından birkaç kademe güzel olabilirdi. Nacizane benim de eleştirim olsun.
Bu arada şu şanzımanla ilgili de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak mesela şu an motoru kapattı ve rejenerasyonu çok şiddetli. Yani neredeyse elektrikliden daha fazla rejenerasyon olduğunu söyleyebilirim. Bu sayede de işte bu bataryayı doldurmayı başarıyor ve yokuş aşağı inerken de hani hiçbir şekilde aslında frene basmanıza gerek kalmıyor. Bak bayağı duracak seviyeye geliyor.
Bir de inanılmaz sessiz değil mi?
Bakar mısın? Bak. Şu an bayağı ciddi bir yokuştayız. Yavaşlatıyor. Muhtemelen sekiz kilometreye kadar indirecek aracı. Enteresan. Vallahi güzel çalışıyor. Daha fazla <laughs> tehlike yaratacak şekilde durmak istemedim burada. Evet, o zaman veda edebiliriz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Değilseniz de canınız sağ olsun. Ama bir kontrol ederseniz çok seviniriz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Özge'nin kanalına da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Ne salladım.
Öyle. O bay bay var değmiyor değil mi? Şu Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
<laughs>